Şu hale bak. Mahvettiler arabamı. Çoluk çocukla iş yaparsan olacağı bu. Emekliliğimde bir müze yapacağım. Mafya müzesi. Bunu da girişine koyacağım. Herkes görsün neler çektiğimizi. Z kuşağı görsün. Hayat öyle bilgisayar oyunu değil.
Biz Cabir belasından kurtulmaya çalışıyoruz. Siz bizi iyice belanın içine çekiyorsunuz. Ya o adamın kardeşini niye vurdunuz?
Mithat amca, biz değil. Ali Rıza vurdu.
Mani olsaydın.
Haşmet nasıl kurtuldu üzerindeki bombadan?
Ali Rıza takastan önce para çantasının içerisine sinyal kesici koymuş.
Ali Rıza hem Haşmet abiyi hem sizi kurtardı yani.
Mithat amca, kimsenin kimseyi kurtardığı yok. Herkes kendi canını kurtardı. Çatıştım ben, çatıştım. Arabam kevgire döndü.
Sakin olun beyler, tamam. Durum gittikçe daha ciddi bir hal almaya başladı. Şu saatten sonra artık savaşmaktan başka çaremiz yok.
Onlar hamle yapmadan bizim hamle yapmamız gerek baba.
Rıfkı, Cabir'le ilgili ne öğrenebiliyorsan öğren. Öğreneceğimiz her bilgi işimize yarayacak.
Anlaşılan adamı indirememişsiniz. Tutukluluğumuz ömür boyu mahkumiyete dönüşecek sayenizde.
Ölmediğimiz sürece her zaman bir şans vardır sevgilim.
Mithat doğru söylüyor Melek Hanım. Maalesef bu meseleyi çözene kadar hepimiz hayatlarımızı bir süre kısıtlayacağız. Hepsi bu.
Bilseydim rahmetli babamın tesbihini de yanımda getirirdim. Mapushanede zaman kolay geçmez. Çekerken sabır da çekerdim.
Melek, şimdi bu lafların sırası değil. Neler yaşadığımızı görmüyor musun Allah aşkına?
Korkaklığınıza kılıf arayıp durmayın. Beceremiyorsunuz zaten. Ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz? İncik boncuk getireyim buraya. Çakmağınıza, cüzdanınıza incik boncuktan kılıf yaparsınız.
Sen ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum baba.
Neye gülüyorsun sen?
Gülmüyorum baba.